Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız. Neredeyiz? Şu an 7. sezondayız canlar. Şimdi hızlı bir şekilde 8. sezona geçeceğiz. Geleceğe gideceğiz. Ananı avradını, geleceğe gitme formülünü buldum. Şaka şaka. Neyse, şaka bir yana arkadaşlar. Malum 8. sezon geliyor. 20 Mart'ta geliyor bu arada. Peşin peşin söyleyelim. Böyle bir video çekeyim dedim. Çünkü 8. sezonda neler gelecek onları paylaşmadık hiç. Sadece karlı haritayı paylaştık. Bir tane videosunu paylaştık. Onun haricinde işte Royal Pass'tı, sezon ödülleriydi, ne tür etkinlikler var, bunlardan hiç bahsetmedik. Şimdi hızlı bir şekilde sezon 8'e geçelim mi canlar? De hadi gelin geçelim. Sezon 8 gördüğünüz üzere kar teması ile geliyor. Zaten Northridge karlı kışın geldiği için Çin'e kışın geldi. Frozen Front'tan, yani kar Frontline neydi lan, bir şeydi işte. Karla alakalı bir tema olacak bu sezon. Güzel, benim hoşuma gitti genel olarak. Karlı harita özellikle çok güzel ama termalle oynamak gerekiyor orada. Termalle oynamayacaksanız hiç karlı bir moda çok girmeyin yani. Pusun bekleyin. Evet, bizi böyle bir yeni arka plan karşılıyor. Arka planda tank falan var. Onun haricinde yeni değişiklik neler olmuş. Şöyle hızlı bir şekilde girip bakalım. Yani aklıma geldikçe göstereceğim. Burada hiçbir değişiklik göremedim. Şöyle istatistikler, dereceler falan. Her şey yerli yerinde duruyor. Değişiklik olarak kişilerde bir değişikliğimiz var mı? Kişilerde de bir değişiklik yok canlar. Şöyle karaktere girdiğimizde karakterde bizi burada yine değişiklik beklemiyor. Aynı görseller, aynı şeyler yerli yerinde duruyor. Şöyle bir şey var ama bu anahtarlık kısmı elit aldığınızda sanırım Elite Royal Pass birleşti diyebiliyorum. Elite Royal Pass birleşti. Anahtarlığı da onu aldığın zaman veriyor. Büyük anahtarlığı. Yani anahtarlığa artık bono vermiyoruz. Sadece direkt buradan alabiliyorsunuz. Ayrıcalıklı anahtarlığı diyor. Gördünüz mü? Aynen 3'e 4 12'li. 12'li anahtarlıkmış. 15 değilmiş. 15'te anahtarlık. Ha, 12'li anahtarlık veriyor. Ya da parayla 15 yapabiliyorsun bunu da. 15'e gerek yok zaten. 12 tane anahtar olsa. Bak bu bilgiyi unutmayın, tamam mı? Aldık mesela. Elitim var benim, tamam mı? Önceden elite ayrı para veriyorduk. Royal Pass'a ayrı para veriyorduk. Bir de anahtarla ayrı para veriyorduk. Ama şimdi bunların üçünü birleştirmişler. Sadece Royal Pass alıyormuş gibi gösteriyorsun. Yani şunu. Hazır Royal Pass demişken Royal Pass'ı da bu şekilde inceleyelim. Şöyle bir şeyimiz var. Silahımız var. Eklentiyi gör diyelim. Bu sezonki silah ödülü, silah kaplaması ödülü de AR-57 şu şekilde.
Fena değil. Grafiti temalı. Bence güzel diyor. Ruthless yazıyor. Ruthless şey. Ninja Kaplumbağa değil miydi lan Ruthless? Onun haricinde bakıyorum. Sezon arası ödülleri yine aynı her zamanki gibi. 900.000. Takas et kısmında bir değişiklik göremedim. Aynı burada da. Şimdi oraya da baktık. Rütbeye bir bakalım. Rütbede de bir değişiklik göremedim. Yine aynı şeyleri alacağız. Sadece sezon 8 rütbesinde açılır diyor. Sezon 8 teması güzel. Fena değil. Aa, kit mi lan bu? Baykuş güzel. Baykuş güzel. Burada da bu hediyelerimiz var. Madalyalar dediğimizde bir değişiklik yok burada. Yine aynı şekilde. Şöyle bir şey daha var. Satış yaparken artık 24, yani elit alanlar 24 olacak. Şöyle göstereyim. 24 parça satış yapabileceksiniz. Şurada gördüğünüz üzere 20'ye çıkartmışlardı geçen sezon. Bu sezon 24'e çıkarttılar. Bu da güzel olmuş. Artık yani para vermeyenler 8 tane devam yine. Parayı verenler için 24'e çıkmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani onu da yine Royal Pass aldığımızda açılacak. 24'e kadar çıkacak. Başka böyle şeyler vardı. Yeni itemler var. Şu şekilde bu kasadan çıkıyor. Bu etkinlik eşyası değil artık. 240 binlik bir kırmızı eşyamız var. 4 karelik. Yılan, sarmal yılan heykeli diyor. Bir tane de şöyle madenci, bu etkinlik şeysi 60 binlik bu. Satış yaparken bu şekilde gözüküyor. Ayrıyetten bir de şimdi şuraya farklı bir şey göstereceğim. Şöyle anahtarlar var. Vadi falan diyor mesela. Şu itemlerden böyle iki tanesiyle birleştiriyorsun. Takas etkinliğine gidemiyoruz. Onlar maç içinde drop'tan çıkıyor. Birazdan size çiftlik videosu izleteceğim. Böyle kısa bir gameplay izleteceğim. Kasa masa açtım. Roket falan var işte. İğne falan var. Onları falan gösterdiğim bir video izleteceğim. 5 dakikalık, 10 dakikalık falan. Böyle 10 dakika sürer herhalde ya. Orada şey yapmışım zaten. İğne falan da basmışım. Şu etkinliği de göstereyim. Bu etkinliğin de nasıl alındığını gösteriyorum orada. Hemen git diyelim. Aa, maça başlıyor lan. Nerede bu? Ananı avradım. Oruçluyum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen ne konuştuğumu bile unutabilirim. Bu şekilde anahtar çıkartmaya çalışıyorsunuz. Burada çeşit çeşit Northridge anahtarı, çiftlik. Yani şey gibi, evrensel anahtar gibi düşünün ama her haritaya ayrı özel. Yani çiftlikse çiftlikte açacaksın kardeşim. Gidip şeyde açamıyorsun. Ama çiftlikteki bütün kasaları açabiliyorsun.
Cephanelik vadi. 4 tane harita var zaten. Coin genelde coin atıyor yani. Kalan üretim hakkı günlük mü? Haftalık sanırım bu. 15 tane çıkartabiliyor. Ben 15'ini bastım. 3 tane mi ne anahtar verdi bana toplam. Evet agalarım, yeniliklerimiz bu kadar. Şimdi hızlı bir şekilde çiftliğin içinde, yani çiftlik haritasının içindeki... Aa, bir saniye, haritalara bakmadık. Haritalarda da bahsedeceğim bir şey var. Şimdi arkadaşlar canlar bakın. Yeni mod olarak yani bu güvenli operasyon zaten var. Ayrıca burada bir tane Northridge için bir 80K'lık solo mod geliyor. O oynamıştım ya, izlemişsinizdir. O mod geliyor. Orada güzel yine droplar var. Kesin kırmızı atan droplar var. Yine bu çiftlik haritasında da ara ara çıkıyor böyle şifreli bir dakikalık kasalı anahtarlar var. Onun haricinde mod olarak gelen bir şey var mı? Şöyle bir bakıyoruz. Tecrit maden haritasını bu sezon da göremiyoruz. Aynı şekilde gemi limanı da yok. Sadece solo modda var gemi limanı maden. Yasak bölge TV istasyonu ile çiftlik operasyonu. Onun haricinde bakacağız şimdi. Şöyle dur. Gizli modda bir şey vardı. Onu anlatmam lazım ya. Duruyorsa tabii. Gizli operasyonda da bir şey geliyor şöyle. Gizli operasyon açılmıyor şu an. Gizli operasyon açılsaydı yani fraksiyon savaşı gibi böyle giriyorsun. 100 bin 150 bin coin'le giriyorsun sanırım. Kazandığın zaman 270 bin coin veriyormuş falan. Değişik bir şey böyle. Aynı seni şey beyaz giydiriyor böyle sniper tarzı fal var elinde. Gerçekten keyifli. Northridge haritasında geçiyor hikaye. Oradan sağ çıkarsan ikiye katlıyorsun para. Oğlum bildiğin kumar oynatıyor bu oyun bize ya. Çakallar. Gençler hızlı bir şekilde maç içine geçelim. Maç içinde neler yaşamışız ona bakalım. Çiftlik haritası gelecek. Zaten Northridge haritası oynamıştık. Northridge haritası izlemeyenler için bu üstte bir yere link bırakacağım. Bir de çekiliş videomuzu da altta açıklama kısmına bırakacağım veya bulabilirsiniz kendiniz bulun. Bırakmazsam da haberiniz olsun. Çekilişe de katılın. Bu önümüzdeki cuma günü çekeceğiz onu. Haberiniz olsun. Çekiliş sonuçları için de Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Arada Instagram'dan da takip edin cansınız. Hadi hızlı bir şekilde şimdi şeye geçelim. Çiftlik haritasına bakalım neler yaşamışız. Maç başlama animasyonu bu şekilde gayet güzel olmuş. 4 kişi takımda 3 kişi sanırım gösteriyor ama gerçekten bunu güzel yapmışlar. Bu hoşuma gitti benim. Bu şekilde maça başlarız. Aynı çiftlik haritası. Şöyle eklentisi var. Fala taktım. Yeni bir eklenti gelmiş. Bilmiyorum. Yani çok detaylı incelemedim ama iş görüyor gibi. Seri dürbün açıyor. Droplar geliyor direkt maç başladığında 3-4 tane drop birden geliyor ama işte o etkinlik anahtar Sandıkta küçük taşlar var ya, onlardan veriyor. Onların dropları, yani sevinmeyin ulan kaç tane drop atıyor diye. Ama anahtar için iyi bir şey tabi. Normal drop da atıyor bu arada. Böyle burada gelmiştim, burada şöyle adamları kestim, sekmiyor bu arada. Fal ya yapıyoruz bu spor. Niye sekmiyor? Çünkü rahat oynuyoruz şu an. Adam yok, bir şey yok ya. Geldim öyle. Bu arada yani normalde beta testinde şey vermezdi. MS'ten dolayı adam vuramıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Normalde değerli item atmıyordu. Her girdiğimde kırmızı garanti buldum bu arada. Her girdiğimde garanti kırmızı buldum. Yani bayağı değerli itemim oldu. Zaten termalleri falan da vurmuştum. Sağlamlıkta çıkmıştım. Yani güzel lootumuz var. Termal oynadım birkaç maç da kardeşim, ciddi söylüyorum bak, karlı haritada sürekli hileye denk geldim ya. Video çekemedim. Bu lavuk buraya saklanmış. Bunu burada fark ediyorum. Bakın şimdi. Bir yerden gökten bomba yağıyor. Teröristçi bak. Bunu <laughs> ne küfür ettim ama burada, biliyor musunuz? Şerefsiz ya. Geçmiş oraya, arkaya pusmuş. Bir tane bombayı şöyle yanıma atsa öldüm bu arada. İnfosunu aldım, üstten üstten atıyor. Birazdan oynayacağım üstüne. Lavuğun feleği şaşacak. Sonra bir tane daha böyle yılan var. Konteyner yılanı var. Bir tanesi de konteynere iki büktüm yatmış böyle. Çakallar ya. Ulan burada bari yap. Hile açan mı dersin? Neler neler var ya. Görüyorsunuz. La oğlum burada loot kassan ne olacak yani? Bak geç HS yiyor, gördünüz. Bak burada bunu lootluyorum. Birazdan bir tanesine daha denk geleceğim. Mandy'ymiş adı. Geliyor böyle alıyor bunu. Diyor termal vurayım, termal çıkartayım. Lan ne anlamı var ki? Globalde değilsin, bir şey değilsin. Yani bir ay oynayabiliyorsun bununla. Fazla kişi de yok zaten burada. Pek bir şey ifade etmiyor burada para kasma. Rahat rahat oynayın, ne gerek var? Buraları kontrol ediyorum. Acaba diyorum bir şey var mı falan. Birazdan da droplara gideceğiz. Droplardan çıkan roketi falan inceledim. Onu göstereceğim. Bak gördünüz mü nereye yatmış? Konteynerin içine yatmış ya. Bak hala drop geliyor. Fark ettiniz mi gençler? Öncelikli olarak böyle normal sürekli gördüğümüz drop'tan atmıştı bir tane. Onu oynadım. Ondan roket çıkıyor. Bir video daha gördüm. Yani o drop'tan hiç denk gelmedi. Böyle drop geliyor şifreli. İçinden kırmızı item atma garantisi veriyor. Haritayı açtığında da kırmızı gösteriyor. O şeyde de vardı aslında. 7. sezonda da birkaç kez cephanelikte denk gelmiştim ben kırmızı drop'a. Bir kere açtık, kırmızı aslan bulmuştum ben. Parası var. Tek mermi kullanılıyor. Ama drop'un diğer kısımlarından roket mermisi çıkıyor. Onu da alabilirsiniz. Yani iki tane totalde iki tane mermisi oluyor. Burada çantama koymuştum. Uğraşmışım biraz.
Direkt denemek için Akselli'yi alabilirmişim aslında oraya da. Şimdi gerçek adam falan çıkar. Pusucu çok diye video çıkmaz. O yüzden ziyan. Ulan şuradan kırmızı item atmadı. Oradan kırmızı atsa çok güzel olacaktı. Çok güzel hareketler bunlar. Bararararapapa. Güzel verdi yani. Şurada kırmızı harici roket de moket de güzeldi. Son bir haznesi var. Oradan da şey çıkıyor şimdi. Roketi adam bulursam adama denerim dedim. Kendim patlattım. Şaka şaka, kendim patlatmadım. Bot sıktı, sinirlendirdi. Bota bir tane attım. Sonra dedim ki ulan bunları dedim şeye çıkartayım. Hani envantere getireyim. Meğersem envantere gelmiyormuş. Niyeyse çözemedim onu. Globalde de öyle mi olacak bilmiyorum. Envantere getiremedim roketi. Maç içinde kullanıyorsun sanırım. Şöyle inceledik. Güzel gözüküyor. Birebir yani roket. Rus yapımı sanırım bu roket. Şimdi bir tane patlatacağım. Depoya dedim getiririm. Bir daha da ondan sonra zaten roket bulamadım. İğneler de gelmedi depoya. Güzel eğim falan verebiliyorsun. Bu bot birazdan uçacak. Haberi yok tabi. Burada denemedim. Dedim geri çıkayım. Yukarıdan uzaktaki bir rokete ya uzaktaki bota atarız. Bak çok sinirlendi. Şöyle gördüğünüz üzere bayağı etki hasar bayağı yüksek. Büyük ihtimal orada 3 kişi olsun 3 kişiyi de öldürür. T6 T7 hiçbir şey önde duramaz bunu. Patlatır. Yani sizin görüşleriniz neler? Roket sizce güzel mi kötü mü olmuş? Yorumlarda yazın. Deneysel drop yazar. Deneysel droplarda şu şekilde göstereyim. Bunlarla şey açıyorsunuz. O ilk başta gösterdiğim anahtar çevirme şeysini yapıyorsunuz bu itemlerle. Bir de şu şekilde deneysel şeyler var. Nerede o deneysel? Gel buraya. Heh. Bu bildirim çıkıyor zaten. Deneysel havaya desteği geldi diye. Çiftli tuzak var. Bu tuzak şeyden o diğer gemi limanı haritasından aşinasınızdır. Şu şekilde deneysel dayanıklılık, yani bu kırmızı iğne var ya, onun süresiz olanı. Bastığınız zaman süresiz. Bir tane de orada hasar almanızı, yani nasıl söyleyeyim, kas kütlesini arttırıyor. Yara aldığınızda kanamanız oluyor ya, bu kanamayı biraz daha yavaşlatıyor. Sınırsız. Ama çok işe yaramıyor. Ama iğne bayağı iyi işe yarıyor. Bir de ayrıyetten bunun şeyleri var. Şimdi onları da göstereyim. Buraya diğer videodan alıp buraya da koyarım onu. Onda da şeyler var mesela. Şu şekilde videoyu buraya atalım. Aynen. Bak bu şekilde burada da bir iki iğne bulmuştum ben. Bu iki iğne de bak yara diyor, yine aynısı. Bir de işitme uyarıcı. Bu işitme uyarıcı dediği de şey, bastığınızda yerde sürünen adamı bile duyabiliyorsunuz. Hani gıdım gıdım geliyor ya, onu bile duyabiliyorsunuz. Öyle bir etki yaratıyormuş.
Sonsuza dek sürer diyor. Diğeri sınırlıydı sanırım işitme uyarısı. Ya da hepsi de sınırsız olabilir. Ama o dayanıklılığın şey olması, sınırsız olması çok güzel olmuş. Hoşuma gitti benim. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi de yorumlara yazın. Aa, bir de şeyi unuttuk. Bak, kasa açacaksınız ya mesela. Kilitli kapıyı açtınız. 45 saniye boyunca sizden başka kimse odanın içindeki hiçbir şey açamıyor. 45 saniye veriyor. Takım arkadaşım olmadığı için bunu gösteremiyorum. Ama odaya girdiğinizde kilitli kapıyı açtın ya kardeşim benim. 45 saniye kimse dokunamıyor hiçbir şeye. Bu da güzel olmuş. Onun haricinde bir yenilik de yok. Videomuz buraya kadardı. Sezon 8 bu şekilde. Umarım beklentilerinizi karşılamıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Cansınız.